Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün asıl beklediğimiz açıklaması asgari ücrete ilişkin olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün partisinin grup toplantısında asgari ücret rakamını bugün açıklayacağını duyurmuştu. Dolayısıyla milyonlarca çalışan o rakamın ne olduğunu merak ediyor. Tabii kulislerde çok farklı rakamlar konuşuluyor. Özellikle Türk İş'in asgari ücret 9 bin lira olmalı, yoksa biz uzlaşmaya varmayız, masadan kalkarız, yapılan anlaşmaya da imza atmayız çıkışının ardından gözler bir kez daha rakam senaryolarına çevrilmiş durumda. Peki kulislerde hangi rakamlar konuşuluyor? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yine partisinin grup toplantısının çıkışında bu açıklamaya işte 9 bin lira olsun. Aslına bakarsan başka partilerden ya da sendikalardan da teklifler, öneriler, çağrılar gelmişti. 10.300 lira diyen de var, işte 9.128 lira olsun diyen de var. 10.000 lira üzerine yine telaffuz eden de var. Cumhurbaşkanı Erdoğan bütün bu çağrılara bizi...
Ahmet, bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorayım.
Tabii buyur.
Şimdi dün Erdoğan'a meclisteki konuşmasından sonra sordular. 9 bin lira dedi Ergün Atalay. Bizim sırtımızda küfe var dedi. Başkasında yok dedi. Yanlış mı anlıyoruz ya da senin aldığın izlenim nedir? Yani 9 bin liranın altında olacak gibi görünüyor. Şimdi yazın verildi %30, %85 enflasyon var. %50-55 yani 8.250 liraya denk geliyor. Böyle mi olacak sence ya da başka bir duyumun var mı?
Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk İş'in 9 bin liralık teklifinin ardından işte biz herkesin her söylediğiyle hareket etmeyiz. Bizim sırtımızda küfe var. 85 milyonun taşındığı bir küfe. İşte eğitim, sağlık, biz bunları da harcamaları da göz önünde bulundurmalıyız. Yatırımları da göz önünde bulundurmalıyız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamasının ardından beklentiler 9 bin liranın altında olabileceği, şekillenebileceği şeklinde yorumlandı. Dolayısıyla bu açıdan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklaması beklentileri biraz düşürdü. Ancak bana soracak olursan Cem, ben daha önce de hep şunu söylüyordum. 8250-8500 bandında bir asgari ücret olacağını söylüyordum. 8500 liralık öngörümü koruyorum Cem. Hatta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan belki bu son açıklamaların ya da tartışmaların ardından 100-200 üzerine koyar mı koymaz mı? Onu da bugün takip edeceğiz. Dün Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan külliyede bir araya geldi. Vedat Bilgin tarafların talep ve beklentilerini bir kez daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'a aktardı. Türk İş 9 bin lira istiyor. Ancak TİSK kanadı, yani işveren kanadı, işte bir de biz EYT düzenlemesi geliyor. Kıdem tazminatı yüküyle karşı karşıya kalacağız. Asgari ücret de bu kadar yüksek olursa altından kalkamayız diyerek 9 bin lira rakamına itiraz ediyor. Ancak 8500 lirada bir denge bulunabileceğini düşünüyorum. Belki 100 lira, 200 lira üstü ya da altı olabilir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün bu rakamı açıklayacak ancak öncesinde belki Çalışma Bakanı'nın başkanlığında TİSK ve Türk İş'in katılacağı Yeni bir toplantı yapılabilir. O toplantının ardından taraflar önceki asgari ücret rakamının açıklandığı toplantıda olduğu gibi külliyeye Erdoğan'ın yanına çıkabilirler. Ya da Erdoğan işveren ve işçi temsilcilerini çağırıp yanına birlikte açıklama yapabilir. Ya da bu da olmazsa, yani Türk İş 9 bin liranın altına biz imza atmayız, masada bulunmayız derse Erdoğan belki kendisi de duyurabilir. Ancak şunu da ifade etmekte fayda var. Türk İş'in imza atmaması aslında çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Sonuçta hükümet kanadı ve işveren temsilcilerinin oylarıyla o rakam kabul edilmiş oluyor. Ancak Türk İş buna şerh koyarsa hakem heyetine gidiyor, uzlaşma yolu aranıyor. Ancak bu zamana kadar edindiğimiz tecrübeler asgari ücretin hakem heyetinde ya da uzlaşma kurulunda değişmediği yönünde. Yani o kabul edilen rakam, bağlanan rakam masada yürürlüğe girmiş oluyor. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün asgari ücret konusunda yapacağı açıklama oldukça önemli. Bir uzlaşma sağlanacak mı, sağlanmayacak mı? 9.000 rakamına o asgari ücret Türk İş'in beklentisinde olduğu gibi biraz yaklaştırılacak mı? Onu da bugün yakından takip edeceğiz. Gerçekten şu anda bilinmeyen bir ortam var Cem. Bana da o kadar çok kulis bilgisi geliyor ki, o kadar çok farklı rakamlar geliyor ki işte TİSK'in 8750'de 50'ye sıcak baktığı söyleniyor. Bazı kesimler diyor ki 8500'ün üstüne çıkmaz diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bastırıp kendi ağırlığını koyup o 8500'ün üzerine 100 lira 200 lira ekleyebilir deniyor. Yani gerçekten çok farklı senaryolar var. Ancak şunun altını çizelim. Bu senaryolardan işçi kazanarak çıksın. Yaşanan enflasyon ortada, alım gücü düştü. Dolayısıyla işçilerin durumunu düzeltecek bir rakamın ortaya çıkmasını temenni ediyoruz. Yine şunun altını çizmekte fayda var. Aslında asgari ücret belli bir süre çalışanların elini rahatlatacak, ferahlatacak ancak bunun kalıcı olması lazım. Alım gücünün yükseltilmesi lazım. Dolayısıyla asgari ücret şimdi belirli bir seviyeye çıkartıldıktan birkaç ay sonra o rakamın da erimemesi lazım Cem.
Evet, yani şey önemli. Ben de 8250-8500 arası olacak diye tahmin ediyorum. Yani 8000 lirada tutmayacaktır. Çünkü %85 enflasyon %30 Temmuz'da verildi. %55 kalıyor. 8250-8400 gibi bir rakam ediyor. Ama tabii ki bugün göreceğiz. Erdoğan bazen sürpriz yapmayı sever dediğin gibi. Onu hep beraber görelim.